Çekmeköy'de güzel bir platform kurduğunuzu duyduk, bilgilerini aldık. Hayırlı olsun. Çekmeköy'e katkı yapabiliyorsa ne mutlu bize. Zaten Çekmeköy'de bir Çekmeköylülük ruhu gelişmesi gerekiyordu. Ben yıllardır bunun özlemini çekiyordum. İnşallah hayırlı olur. Çekmeköy'e siyasi, ekonomik katkı yapar. Projeleriniz oldukça güzel. Evdeki hanımların, özellikle boş zamanı çok olan hanımların ekonomiye katkı yapmalarını sağlamak, hatta bu konuda onlara yeni bir vizyon katmak tabii ki çok değerli. Birlik, beraberlik ruhunu geliştirici bir takım adımlar atmak gerekiyordu. Bunun için de siz fitili ateşlemiş oldunuz. Teşekkür ediyorum size. Tabii ki Çekmeköy'ün yararına olan her türlü oluşumun içinde olduk bugüne kadar. Karınca kararınca tabii ki desteğimiz olur.